EYT'linin emekli aylığı çalıştıkça neden düşüyor? İşte cevabı. Emekli aylığı parametrelerinde 2000 ve 2008 yıllarında yapılan değişiklikler düşük ücretle çalışan EYT'lileri her geçen gün daha düşük emekli aylığına mahkum bırakıyor. Asgari ücret veya buna yakın ücretle çalışanlar 2008 sonrası çalışma süreleri uzadıkça emekli aylıkları düşüyor. Habertürk'ten Ahmet Kıvanç yazı dizisinin ikinci gününde EYT'lilerin emekli aylıklarının çalıştıkça nasıl düştüğünü yazdı. Ahmet Kıvanç konuyla ilgili şunları yazdı. EYT sorununu ortaya çıkartan ve 8 Eylül 1999 tarihinde yürürlüğe giren 4447 sayılı kanunla emeklilik yaşı kademeli artırılırken emekli aylıkları da aşağı çekildi. Emekli aylıkları 3 parametrede yapılan değişikliklerle düşürüldü. 2000 öncesi çalışmaya başlayanların emekli aylıkları hesaplanırken 2000 öncesi, 2000-2008 arası ve 2008 sonrası hizmetleri için ayrı ayrı hesaplama yapılıyor. Değiştirilen parametrelerin ilkini bağlanacak emekli aylığının prime esas kazancı oranını ifade eden aylık bağlama oranı oluşturuyor. Aylık bağlama oranının yüksek olması emekli aylığını yükseltirken düşük olması daha düşük aylığın bağlanmasına neden oluyor. Emeklilikte yaşa takılanlar 8 Eylül 1999 tarihinden önce çalışmaya başlayanları kapsıyor. EYT'lilerin aylık bağlama oranı önce 2000'de sonra da 2008 yılında indirildi. 2000 yılından önce ABO ilk 5000 gün içinde %60, 5000 günden sonraki her 240 gün için %1 oranında uygulanıyordu. 9000 gün prim ödeyen bir kişinin aylık bağlama oranı %76.7 idi. 2000-2008 Eylül arasındaki dönemde ABO toplam prim ödeme gün sayısının ilk 3600 gününün her 360 günü için %3,5, sonraki 5400 günün her 360 günü için %2, 9000 günden sonraki her 360 gün için %1,5 olarak uygulandı. Böylece 9000 gün prim ödeyen bir çalışanın aylık bağlama oranı %65'e geriledi. Ekim 2008'den sonra ise çalışan her yıl için %2 oranı uygulanmaya başlandı. Böylece 9000 yani 25 yıl primi bulunan kişilerin aylık bağlama oranı %50'ye düşürüldü. Toplam 9000 gün primi bulunan bir EYT'li çalışmaya başladığında %76.5 aylık bağlama oranına tabiyken bugün emeklilik talebinde bulunduğunda 3 döneme ait hizmetleri için ayrı ayrı hesaplama yapıldığından daha düşük emekli aylığına mahkum oluyor ifadelerini kullandı. Hiçbir siyasi kurum ve kuruluşa bağlı olmadan gerçekleştirdiğimiz bağımsız yayınlarımız için videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.